Türkiye e, buraya e, bir, bir, bir hafta evvel zannediyorum, 10 gün evvel bir şey gelmişti. Türkiye'den bir heyet gelmişti. E, e, Türkiye e, e, dış e, Dışişleri Bakanlığı müsteşarı işte mitten insanların geldiği buradaki Amerikalı yetkililerle görüştü ve yapılan toplantılardan sonra bizim öğrendiğimiz kadarıyla Pentagon yetkilileri yani rak kooperasyonu konuşuldu ve Türkiye işte malum YPG konusunu gündeme getirdi rak kooperasyonuna katılabileceğini söyledi ve Pentagon'dan o malum çıkış geldi dendi ki yani yine Türkiye, geldi ve yine aynı tezler konuşuldu ve hala Türkiye'nin eee Rakka'ya nasıl bir katkıda bulunacağına dair operasyonel e, bir e, yol haritası yok elimizde dedi. Tabii ondan sonra Münih'te başbakan görüştü. Sonra Genelkurmay Başkanı İncelik'te görüşüldü. Bir telefon konuşması oldu e, Trump'la Erdoğan vesaire fakat hala masadaki şeyler aynı, hala sorunlar aynı. Türkiye'nin e, farklı olarak önerdiği hiçbir şey yok. Türkiye e, şu Belki Türkiye Amerika Rakkaya Elbap'tan operasyon yapılmasını düşünüyor, Türkiye daha kuzeyden yapılmasını öneriyor ve temel olarak işte hava desteği vereceğini söylüyor, kara gücü olarak ekstra kara gücü vermeyi önermiyor bildiğim kadarıyla. Sadece belki sahadaki Türkiye'nin kara gücü kullanılabilir deniyor. Ve temel olarak talebi de Kürtler bu operasyonun bir parçası olmasın. Yani Türkiye'nin tezleri aşağı yukarı aynı. Amerika'nın söylediği şey de e, görelim. Yani Kürtlerin yerine geçecek bir kara gücü nereden gelecek? Türkiye bu konuda ne kadar bu şey operasyona destek olacak? Onu görmek istiyor. O yüzden yeni bir şey yok ve hala e, Suriye demokratik güçleri içerisindeki EPG güçleri temel problem olmaya devam ediyor. O anlamda bu bu kadar trafik var fakat henüz önerilen yeni bir çıkış yolu bulunmuş değil.